Bu ne?
10
Heh, şimdi sizi bambaşka bir videoya aldım arkadaşlar bak gel. Bunu da izleyecektim normalde. Ulan şimdi bu videoyu tek yayında tek izlesek kısa kalır diye düşünüyordum. Kendim de tek izlemek istemedim. Dedim ki beraber izleyelim. Müthiş Ötesi Türkçe dublajıyla Mr.
Olur. Müthiş.
Beast bu oda 10 dakika içinde patlayacak videosu bak mis. Şimdi patlayacak derken oraya bak tersinden birisini sokuyorlar. Hayırdır inşallah. Nereye ne kimi sokuyorsunuz kardeşim? Ne patlaması bir görelim istiyorum. O yüzden bugünün ikinci bol reilsinden go brr alabilir miyim?
Brrr.
Şak diye başlatacağım sonra. 10 dakikacık zaten. Hakikaten patlayacak mı acaba? Bence patlar. Ama sonuçta öldürecek bir şey de olamayacağına göre bakalım ne olacak yani.
Havai fişek.
İnsan canı var yani. Öldürecek hali yok adamı ya da kadını ya da neyse ama adam gibi bakayım. Çocuk gibi de mi? Adam gibi. Adam herhalde.
Adam be bayağı.
Dakikalık zamanlayıcıyı başlattım. Sıfıra ulaştığında tam şurada uzaktaki oda para dolu ve patlayacak. Ve
Bu ne?
Ha.
Polat mı?
Ha 10 dakika içinde kurtuldun, o paraya gittin
Lazer.
bunu durdurabilecek tek kişi bu deli gömleği
250 bin dolar mı?
Ha, yoksa para pat.
giyen adam. Bu video tamamen gerçek zamanlı. Tam olarak 10 dakika uzunluğunda. Kesinti yok.
Ha.
Her şeyi görüyorsunuz. Eğer Darcy gömlekten kurtulup kulenin 5 katını da geçmezse ve zamanlayıcı sıfıra ulaşmadan düğmeye basamazsa parası patlayacak.
Oha çok iyiymiş.
Pekala, aşağı iniyor. Tamam, bu bizim ilk gerçek zamanlı çekimimiz.
Ama bu adam herhalde şey yani.
Hemen gitmeliyim. Buraya gel, gidelim. Hadi hadi hadi, acele et.
İş çözücü yani.
Kaçış uzmanı falandır
O gömlekten nasıl bu kadar hızlı
Evet.
herhalde yani.
Gerçek zamanlı olduğu için, edit olmadığı için de mesela hep full hareketli.
çıktı? Önemli değil, bir sonraki kattan kaçmak 2 kat daha zor.
Oha.
Yavaş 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 yavaş.
Hadi be.
Bu Mr.
Tamam.
Beast'in yanındaki çocuk şey
Oraya ateş mi koydun?
Evet.
değil mi? Geçen yarışan.
Hatırladın değil mi? Evet. Hatta ben size anlatmıştım hani 3 kere falan yarışmıştı, hiç kazanamamıştı.
Evet, tamam. Hmm.
En sonkinde kazandı.
Evet, bu oyuncu.
Hatırlıyorsun değil mi? O. Aynen.
Hı hı.
Tamam.
Kazanamadı, yine kazanamadı ya.
Şimdi
Yine mi kazanamamıştı çocuk?
Evet yine.
Tabii kazanamamıştı.
Hayır, kazanamamıştı.
Aynı yerde aynı hatayı yaptı.
Hayır. Hayır.
Paniklemişti yine.
Tamam ya.
O zaten işte casting işte yani.
Ekibe girmiş olabilir. Evet Solisesus mantıklı. Ekibin bir
<laughs> Şey
Ya,
parçası olmuş olabilir.
ödülü.
ya da zaten ekibin bir parçasıydı.
Abi değildi. Gerçekten değildi ya. Değildi ya.
Bu adam ona ihtiyacı yok ama.
Yok abi evet.
metal kafesten çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor.
Yani başkasına olsa tamam diyeceğim de.
Hani ben yapsam anlarım da.
Acele et. Darcy, hadi.
Hadi, hadi.
İnanmıyorum, hadi.
Adam bu arada galiba profesyonel hırsızmış mesela bu da.
Ben yapsam ben burada vurdum yani.
Bu yarışmaya gelen.
Tabii tabii canım.
Çünkü yani farkındaysanız deli gömlekten kaçtı. Kilidi açtı. Yani buraya boş birini getirmemiştir. O belli mesela.
Aletle bile kilidi açmak biraz uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki 3 pimi de mükemmel şekilde hizalaması lazım. Bu arada bu videonun %100 gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde Darcy'nin kesintisiz görüntüsü olacak.
Ha.
Ve şu an itibariyle 1 dakika geçti ve hala ilk odada. Ve unutmayın, hala bu kulenin 5 katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı.
Düğme burada.
Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir.
Çok endişeleniyorum. Lütfen
Lütfen daha hızlı git. Dur, Mac kilidi açıyor. Evet.
Zaman
Bu kata kaç dakika verdi?
Biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere.
1,5 dakikası.
Dikkatli ol.
Dikkat.
Bu mantıkta giderse yetişir ama bakalım diğerleri nasıl olacak odaların.
Darcy hadi.
Hadi ne yapıyorsun çabuk.
İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada.
Dördüncü kata hoş geldin.
Bu neymiş be? Ha, yapışkan oda.
Burası dördüncü kat, tamam.
Burası ne?
Burada tüm zemin tutkalla
Oo, yere değmeden şu halata gitmesi gerekecek muhtemelen.
Kaplı.
Kolay.
Ya demirlerden tutunarak gidecek ya da tutkal üzerinde yürüyecek.
Yaparsın, yaparsın. Ah!
Bana kalırsa tavsiyem tutkal üzerinde yürümemesi.
Ulan ayağım değiyordu.
Şimdiye kadar demirlerde iyiydin. Devam et kanka.
İyisin iyisin, burayı hızlı geçersin sen.
2 dakikan doldu.
Biraz yoruldun gibi.
Hayır. Böyle kaldım.
Niye dönüyorsun? Dönmeyi bırak. Eğer düşerse hiç iyi olmaz çünkü zeminde dünyadaki en yapışkan tutkal var. Şaka yapmıyorum. Ayakkabıları mahvolur.
Evet.
2 dakika oldu bile.
Helal.
İkinci elini nasıl atacaksın abi onu? Böyle
Kanka sallanıyor.
<laughs>
Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi.
Helal.
Oh evet.
O kapağı kaldırmak üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir.
Bu oda
Bakın şimdi aşağı atlayacak.
Aha. Geldi. Oğuz'un odası geldi.
Örümcek örümcek yoktur değil mi?
Hiçbir fikrim yok ama sanki örümcekte de yılan var gibi.
Lazer var.
Hayır hayır, böyle yağmur ormanı gibi bir yere iniyor.
İnanmıyorum çocuklar, çok yorgunum.
Ben örümcek görürsem söylerim Oğuz, merak etme.
Ya aynı anda izliyoruz.
Aa, Darcy zorla.
<laughs> Ama işte ben sana söyleyeceğim yani.
Ama ipten aşağı inerek 3. kata, kaya odasına ulaşıyor. Bu oldukça
Tamam, hiçbir şey yok. Kaya odası.
Tamam.
Tamam Darcy.
Çok basit.
Şu dev kayayı görüyor musun?
Evet.
Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. Şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak.
Tamam.
Zaman kaybediyorsun. Palayla ne yapacaksın?
Bu halatları keseceğim.
Kes şu halatı, zamanı tükeniyor.
Kolay.
Hadi. Normalde videolarımızda biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz ama bu canlı, bu yüzden gerçekten kesemeyiz. Panik içindeyim. 7 dakika kaldı. İki halattan biri kesildi gibi.
Şey gibi. James Bond tarzı bir şey.
Aşağı indik.
James Bond değil yavrum, Indiana Jones.
Bir alt katı şeymiş.
Hı. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Easy 250 bin gibi gözüküyor da şu lazer ve en alttaki su çok zor gibi. Bakalım. Bir de enayinin kendi üstüne düşecek hakikaten taş, farkına değil herhalde.
Katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek.
Ne olacak mesela?
Neyle? Ne?
Bunlar da önemli. Diyelim ki lazere değdi, Tekrar mı deneyecek?
bitti.
Hatta hepsi bitti. Patladı.
Yani gerçi bilmiyorum da ya, belki bitmez.
Aslında pek beklenen hızla ilerlemiyor.
Bu halat çok zamanını alacak. Çünkü çok kalın.
Bunun için çok zaman harcıyor.
Kanka şu an geride.
Bu bıçak kör.
Acele 7 dakikan kaldı yoksa 250 bin doların patlayacak.
Öteki tarafıyla mı yapsa acaba?
Kanka hala halatı kesiyor. Jimmy şimdi ne olacak?
İkinci halatı kestiğinde çılgınca bir şey olacak.
Doğru değil de bence kendine doğru yapsa.
Hey Darcy, halatı kestiğinde ne olacak?
Ne olacak?
Tamam, galiba Darcy orada kaldı.
Jimmy, halatı kesince ne olacak?
Bu kaya galiba pencereden yuvarlanacak.
Söyle lütfen.
Tamam, şöyle yapacaksın.
Evet.
Halatı keserken burayı tut.
Tamam, bunu yapabilirim.
İmkanı yok. 250 bin doları
Bir şey söyleyeceğim, burada çok oyalandı gibi, ne diyorsunuz?
Evet.
Ama halat da halat yani de pala da biraz dandik gibi
Evet.
kaybedemem. Bu aptal halatı
gözüküyor yani.
Bak kör dedi zaten.
keseceğim.
Jimmy, neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun?
Bir de keskin de olsa
Darcy acele et.
Baksanıza.
Söylediğim gibi bu gerçek zamanlı her şey
Evet, ben de onu söyledim. Diğer tarafla kesmesi daha iyi değil mi ya?
ama o kesmez, o kadar değildir o ya.
Abi tırtıksa parçalar ya daha iyi olur yani.
Yok.
Bence de ama bilemedim.
görüyorsunuz.
Kalınsa eğer, kalınsa
Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi muhtemelen bize dünya
Kalın abi, baksana.
kalınsa
çapında bir kaç
Ama tırtık değil ya, düz ya
kesmesi çok
sanatçısı olduğunu anlatırdı.
bayağı.
Ama görünüşe göre halat kesmede en iyisi değil.
Darcy, bunun için bir dakika harcadın.
İnanmıyorum.
Daha hızlı kes hadi.
Ha?
Kanka, şu halatı
Ha, kendine doğru.
Çevirdi.
Ha?
çok daha hızlı kesmelisin.
Hem gerdi hem de çevirdi.
İnanmıyorum.
E bravo. Yani şunu
Evet.
38 saniye önce yapabilir misin ama?
Enayiymiş ama. O bayağı testereymiş yani.
Evet abi.
Ha, son halatı bitirmek üzere.
Baksana ne kadar rahat kesti.
Darcy kayayı rampadan aşağı it.
Yani kaya şuraya.
Birazdan göreceksin.
E köpükten o
Ah, tamam.
Şimdi kayayı dikkat et.
ya. Strafor o ya.
Ne oluyor?
Geri çekil.
Kaya da kaya değil. Oh.
Oh!
Devam et.
Ne?
Darcy çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak.
Abi strafor da o ya. Niye öyle diyor? Gerçi yapmaz kimse bilsin.
Takıldığından %100 emin ol.
Ne yapacak?
Tamam şimdi atla. Kenara çık ve arkanı dön.
Tamam.
İzle şimdi.
Camı kırarak girecek değil mi, şey gibi böyle ajan filmindeki gibi.
Evet.
Neyi izleyeyim?
Atlamam mı gerekecek Jimmy?
Evet.
İnanamıyorum, atlamak üzere.
Sağa doğru git, sağa doğru.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Tamam atlamak üzere. Tamam Darcy aşağı atlaman gerekecek.
Aa, çok havalı.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım?
Hayır, zaten öyle yapması gerekmiyor mu?
Hadi Darcy.
Niye şaşırıyor ki bizim?
Darcy atla.
<laughs>
Oh.
Pek tam istediğimiz gibi kırılmadı ama.
Bu da ne?
Değil mi?
Tamam.
Filmlerde böyle olmuyordu ya.
Tam olarak 5 dakikası kaldı.
Vinci
Bu cam bu arada zarar vermeyen cam olabilir, hani öyle şeyler olur ya filmlerde
Büyük
Olabilir.
kullanılan.
ihtimalle
Şey,
Ay
plexi
şekerden yapılan.
şeker canım.
durdur. Vinci durdur. Durdur şu vinci. Vinci durdur. Pekala bilmiyorum. Vinç operatörü sağır.
Lazerlerin arasından geçmelisin.
Hı?
Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere dokunursa parası anında
Heh. Abi.
Ha.
Al soruna cevap. Abi çok kötü.
Evet.
patlayacak.
Bunu nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var.
O bu lazer odasını geçerken ben size T-Mobile'dan bahsedeceğim. Yeni operatör ortağım.
Buradan mı?
Mac,
Ne?
Gitti o, gitti lazere.
T-Mobile'ı bu kapsama alanı haritasından tanıyorsun.
Evet, tanıyorum.
Evet.
Oha, bu olanlar mı
Görmüştüm.
Ama şu da var.
pembe?
Peki.
Büyük kapsama alanı zaten olmalı.
Tamam.
Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi var?
Jimmy lazerleri yarıladı.
Bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var.
Tamam, Magenta Status nedir?
E oradan atlayacak.
Sana VIP gibi davrandıkları bir şey ve
Hareket edenler zor ya.
Peki.
sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin.
Değil mi? Yok be, kolaymış Burcu.
Evet,
Ücretsiz uçak işi,
Peki.
araştırmışım.
Wi-Fi, VIP salonuna erişim.
Ben komple uçacak zannettim.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
T-Mobile stres oldum. Özür dilerim.
<laughs>
Söyleyecek Çektirme ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı Mac, evet. Hey, T-Mobile reklamını bitireyim ve en iyi kısmı bu.
Geldi şimdi Jimmy. Tamam.
Suya atlıyor. T-Mobile'a geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir. Yani şu an T-Mobile kullanmıyorsanız hemen kullanmaya başlayın. Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz.
Biraz soluklanayım.
T-Mobile.com status adresinden bakın.
Soluklanıyor ya.
Ne yapsın aşkım, ne yapsın?
Suya girmiş.
Aralıksız 7 ne kaç dakika oldu evet yani.
Nefes tutacak bir de şimdi.
O doğru.
Nefes tutacak.
Uf ya ben de ara abi ya her gün ben de aynı soruyu kendime soruyorum. Allah'ım diyorum ne yap ne yap ne yap ne et beni bir Mr. Beast yapsın. <laughs> Türkiye'nin Mr. Beast'i olayım mesela Mr.
Olma, yok bence.
Kocaman.
Olma.
Abi nasıl olma, manyak mısın abi? Düşünsene mesela geleceğim senin dükkanı yerle bir edeceğim. Ondan sonra sana gideceğim Bağdat Caddesi'nde en kral dükkanı satın alacağım. Nasıl fikir?
Benlik değil hocam.
Abi nasıl ya? Bak şimdi aynısını Oğuz'a soralım. Oğuz bak düşün evine geldim. PlayStation 5'ini yıktım kırdım. Sana PlayStation 5 şeklinde araba aldım.
Ver lan PlayStation 5'imi.
Lan oğlum saçmalama.
Hayda! <laughs> Türkiye'de çalışmaz oğlum bu. Burada kamera şakası yapmaya çalıştılar. Adam Mercedes'ine boya sıktı diye dövdü herif kamera şakası.
Ama abi yenisini vereceğiz işte. O Bilay da Kenobi 5. ayında merhaba ya. Of.
Oh!
Beyaz baretli 7. ayında.
İnanamıyorum.
Tamam, işte bu son seviye. Şimdi odanın her köşesindeki 4 vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı.
Eyvah, musluk problemi.
Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan kurtarmak için
Bak hiç işe yaramaz dedi.
Ya yüzme bilmiyorsa?
düğmeye basabilir. Bunları çevirmen gerek.
Çevireyim mi?
Çevir.
Vanayı çevir.
Ne yapıyor? Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? 4 vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi?
Ama bu smartlıkla ne alakası var? Bu resmen fiziksel güç yani.
Yoksa zamanı tükenecek mi?
Su geliyor mu?
Oha.
Hey, başardı.
O bu zorlu mücadeleyi verirken size gezegendeki en lezzetli çikolatadan bahsedeyim. Feastables.
Mac!
Ötekileri de açtı.
Feastables sence nasıl?
Bu en sevdiğim.
E niye dördünü de açmıyor bu?
Aa hayır, az önce yaptığına gitti. Hey hey hey. Hayır hayır, hey diğerini yap. Diğerini yap. 4 tane var.
Devam etmelisin.
Ne kadar zaman kaldı? Aa 3 dakika.
Ama söyleyememişlerdi
Aa,
Oh.
oradan.
evet aslında 30 saniye falan harcadı.
Bence bu kurgunun bir parçası burada, böyle bir heyecan erken yaptı.
Acele ederse başarabilir.
Yok be.
Hadi soluklan, yaparsın.
Abi her şeyi şey biliyordu.
Mac
Mesela o taş da karışıktı. Ne yapacağını hemen bildi orada ama.
Nasıl abi? Neresi karışık? Öyle bir şey görsen ne yapardın sen? Halat var, pala var yani.
E burada da dört tane vana var. Bir tane olsa diğer
O vanaları görmedi galiba aşkım. Diğer vanaları görmemiş olabilir bence.
Ben camı direkt kırardım madem öyle.
Doğru söz burada.
Taşı kırmasın.
Kırabilir abi. Hakkı. Kurt ama neyle kıracaksın işte?
Yani.
Palayı getirseydi buraya akıllı.
Palayla.
Neyse.
Ha.
Ertuğ'cum Mayıs'ta.
Orada da taşı kesmeyebilirdi.
aşağı inmek üzere. Bu tarafa git. Bak açılıyor mu?
Demek ki bir sonra taşı keseceksin dedi yani.
Bak düşündü. Bak açıyor.
Henüz
Orada dur, orada şey dediler ya hani ip kesince ne olacak falan filan dediler ya, belki onu düşünüp o camın kırılabileceğini düşünüp gidip onu direkt kırabilirdi.
Bakalım kendi akıl edebilecek mi? Doğru.
yapmadı. Henüz yapmadı.
Yapmayabilir miydi onu da?
Doğru.
Tamam, çevirmeye devam et.
Haklı.
Ha, başardı.
Diğer taraf. Diğer taraf.
2,5 dakikası var ya, yaptı bence.
Kaldı kanka.
Bence de yapar ya.
Çok easy gibi gözüküyor.
Tamam, şimdi diğer tarafa gidiyor.
Aşağı yüzmelisin.
Olursa çok izlenmez.
İnanmıyorum.
Aşağı!
Artık sona yaklaştı.
Son anda olması lazım.
Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum.
Ama hemen boşalacak mı?
Yani bayağısı boşaldı.
Kim bilir ne kadar yorulmuştur.
Ama hadi yavrum hızlan birazcık sen, 2 dakikan kaldı hadi.
Tamam, şimdi 2 dakika 10 saniye
Lan şuraya dalıp bir vana açacaksın, hadi dalın.
kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak yoksa parası patlayacak.
Aman işte şu heyecan olmalı Alp ya.
Sona yaklaşıyoruz.
Sen bu işleri biliyorsun.
Tamamdır. Tamamdır.
Beni alsınlar ya.
Ne yapacağımı bilemiyorum.
Mr. Beast, can you get me for this one?
Tabii.
Thank you very much. I need million dollar, thank you.
Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda.
O 2 dakikadan az zamanı var.
Sadece 2 dakika var kanka.
Hey, 2 dakikadan az kaldı.
Daha hızlı.
Az kaldı.
Bunları ters yapmışlar bu arada.
Az kaldı.
Kafalarını dışarıda olmuş.
Başardı.
Başardı. Dördünü de yaptı.
Vanaları mı ters yapmışlar?
Başardı.
Musluklar içeride ya.
Tamam, son kapı. 1 dakika 50 saniye.
Ben normalde
Sırada ne var?
Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı.
Bunlar öyle mi doldurdular?
Ne kadar zamanı var?
2 dakikadan az.
Bunu nasıl başaracak anlamıyorum.
Kolayca 1,5 dakikaya yeter. Kafi.
Herkes sen mi kaybetsin oğlum 3 kere?
Orada durursan ıslanacaksın biraz.
Aga be. <laughs> Adam bu arada hakikaten çocuk ne kadar üzülür bu herif tekte 250 bin doları kazansa ya.
Ama abi onun senaryosu oymuş işte adama. Onu 3 kere kaybedeceksin demişler.
Ya of, neden böyle yapıyorsun?
3 kere kaybedeceksin.
Bugün Beşiktaş'ın maçı mı var?
Yok.
Tamam.
Var mı lan?
Kazandım abi Beşiktaş son maçını.
Hande X'cim merhaba.
Yok, Fenerbahçe
Bilmiyorum ama inşallah kazanır ya.
Allah neden sinirleniyorsun abi?
Beşiktaş kazansın istiyorum her gün ya.
Sadullah abi Beşiktaş kazanınca daha çok sinirleniyor ya. Biz bu maçı nasıl kazandık?
Girdi.
Vallahi ama.
Kaybedelim biz istiyor ya.
Aç hadi.
Gerçekten ya.
Hala akması gereken çok fazla su var.
Evet.
Bu ne be? O asıl zor olan burası işte.
Pekala Mac, hey, hey.
Daha hızlı.
Mac, eğer başarısız olursa şu bomba patlayacak.
Ah!
Abi su boşalmadan
Bu yüzden sen şuraya yapamazsa kum torbalarının
Nereye gideyim?
dışarı mı açılıyor?
arkasına saklan, tamam mı?
Tamam.
Sen bana güven.
Muhtemelen dışarı abi.
E baştan bunu niye açmadık ki? Hayvan gibi kapat.
Ne yapacağım?
Tüm kilitleri açman gerek.
İçeri açılıyorsa.
Çıkarın onu oradan hadi.
Neredeyse 1 dakika. Hadi hadi.
Kanka bu noktada başarabilecek mi bilmiyorum.
Kapı sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli.
İçeri dolmuşlar.
Bak Jimmy, su ön kapıdan çıkmaya başladı.
Çevir, çevir, çevir ve çek.
Çek. Çıkmak zorundasın kanka.
Biraz zor bir alete benziyormuş ama.
Çıkmak zorundasın.
Şurada sıkışıp kaldı, açamıyor.
Aha! Oynuyor, kapı oynuyor.
Bir sorun var.
Moruk işte bu başarısız olacak. Kapıyı nasıl açacağını bulamadı.
Aa, bu düğmeye basmak için 45 saniyesi var.
Ya şu ayaklarını sapla oraya böyle.
Sıkıştı. Hadi.
Kanka bu kilidi açmazsa kötü olacak.
Dayan ya. Çek kendine doğru ya.
Ama
Ama kendi
Kanka neden açamadı?
zor bir kilit gelmiş. Bu ne ya?
Önce açacak sonra çevirecek.
Ha?
Ötekileri yaptı.
Koş oğlum 30 saniye yürü.
Hadi 30 saniyen var.
Yürü.
Hadi hadi.
Tam açılmadı.
Bak dikkat ettiyseniz iki tanesini yaptı, son iki tanesini de bir
Hadi. Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin.
Dışarı çık hadi.
yandan açar.
Hadi hadi
Hadi.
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 Ay son anda mı olacak yoksa?
Acele et, bomba patlamadan git.
Tam da.
Yok daha var daha bak.
Evet.
19 saniye kala
Oğlum diğerine çok üzüldüm lan. Diğeri çok 3 tanesine katıldı ama onunkiler daha zordu ya. Bununkisi daha kolaydı.
kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sorduk.
Yarın bebeğimiz olacak.
Dur, ne dedin? <laughs> Sonra binayı havaya uçurdu.
Ha, yarın da çocuğu olacakmış. Ay ne tesadüf bunlar ya.
Olamaz. Umarım patlamayı beğenmişsinizdir.
Ne tatlı iş.
Bu video tam 10 dakika olmalı. Görüşmek
Can you believe it Alp? Yarın da bebeği oluyormuş.
Ben Sadullah abi artık hak vermeye başlayacağım galiba ya.
Ya arkadaşlar hayır, o şöyle şimdi. O mesela işte milyoner yarışmasına katıldığın zaman da televizyona parayı ne yapacaksın? İşte fakirlere vereceğim. İşte kuzenim doğuracak da ona puset alacağım falan. Bunlar yalan biliyorsunuz yani. O klasiktir, buna niye bu kadar şaşırdınız ki? Şimdi siz yarın öbür gün 1 milyon TL kazansız bir yarışmadan parayı ne yapacaksınız dedikleri zaman var ya çatır çatır harcayacağım mı diyeceksiniz mesela.
Evet.
Ben derim.
Ben derim.
O yüzden mi kazanamıyorum ben?
İşte genelde demiyor ama insanlar işte. Genelde insanlar hani ben ne yapacağım?
Yalancılar insan.
Hani Cem Yılmaz diyor ya işte yukarıyı bağlamaya çalışıyor diye. Yani o şekilde yani.
Ya bu arada şu da oluyor. Yani başvuranlara soruyorsun.
Hı hı.
Böyle güzel bir hikaye söyleyeni de seçiyorsun.
E tamam o zaman niye?
Burada sadece illaki bu yazıldı söylendi demiyorum ben canım.
E tamam, adamın hakikaten yarın çocuğu olacaktı belki, seçtiler abi o zaman. Sen niye bu kadar...
Ama bu abi profesyonel abi.
Hayır, benim bir şey demiyorum ki, biz bu konuda anlaşmıştık.
Bu abi seçilmiş belli yani.
Niye benim üstüme geliyorsunuz ki?
<laughs> Biz geldik.
Benim dediğim şu.
Adamın ağzına sıçtın. Yalancı dedin, kurgucu dedin, şöyle dedin.
Abi ikna ettin beni abi.
Ya Allah abi demedim öyle bir şey.
Artık kurgu olduğunu düşünüyorum ya.
Adamın Allah Allah, o zaman siz yazarlar, bütün yazarlar yalancı, dolandırıcı.
Hı?
Yazdıkları gerçek değil. Kurgu o romanlar.
Hı?
Değil abicim, adam bir kurgu yapıyor. Bize çok güzel bir şov veriyor ve
Ben hala kurgu olduğunu düşünmüyorum.
Sadullah abiye Mr. Beast'i savundurduk ya. Tamam abi bize fark etmez aynen öyle.
Vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi ben de hiçbir şey... Mr. Beast'i savunmuyor oğlum şu anda. Adam diyor ki Mr. Beast kurgu yapıyor ama diyor bize güzel sunuyor diyor. Ben diyorum ki bence yapmıyor kurgu yani ama
Ay arada bir yaşanmışlık var dedi az önce.
ya abi kurgusuz olur mu yani?
kurgu videoları vardır da mesela bu video neden kurgu olsun?
Abi
10 dakika kesintisiz video nasıl kurgu olabilir abi?
nasıl olur biliyor musun?
Ha?
10 dakika aslında mesela atıyorum 20 dakika hesaplamıştır. O saati sonra koymuştur oraya 10 dakika sürdüğü için. Tam 20 saniye kala bitmiştir mesela.
Abi bence maksimum şu olmuştur bak. Hani maksimum şu
Ama
Ama sırf sen öyle...
olmuş.
bunda bir şey yok. Ben bunu sanki bu böyle sohbeti olsun diye işte söylüyorum.
Bu adamı demiştir ki abi sen
Sağ alta
Yoksa
iyi bir şovmensin, iyi bir profesyonelsin.
fixti.
Gel sana bir içerik çıkartalım.
Bence de.
zaten adam büyük ihtimalle öyle bir şey yani.
250 bini al 10 dakikada da seninle şey yapalım demiştir yani.
Bu arada sırf Sadullah abi senin o düşündüğün olmasın diye adamlar sağ alta sabit kamera koymuşlardı 10 dakika boyunca hareket eden, biliyorsun değil mi?
O abi o no onlar biliyorsun neler yapılıyor ya.
Doğru, teknoloji çağı.
Olmaya da bilir abi. Yani illa da öyle diye de demiyorum.
Nasıl demiyorsun ya?
Sohbet ediyorum sadece yani.
Yok ben vallahi ben artık Sadullah abiyle tartışmayı bırakacağım.
Ama şunu söylüyorum ben yani.
Sadullah abi ve babamla anlaşamıyorum bu konularda.
Şunu söylüyorum ben. Bu adam hani böyle her şey olduğu gibi gerçekleri sunuyor değil. Bu adam bir show entertainment'çı.
Sen SmackDown'un da mı gerçek olmadığını söylüyorsun bana şu anda?
<gasps> Sadullah abi onu dersen.
Eyvah geldik mi oraya?
Sadullah abi işte onu deme.
Yani bana bunu mu söylüyorsun abi?
Ben valla dedim Amerika dedim, SmackDown gerçek değil dedim, beni dövdüler orada.
İşte onu deme abi. <gasps> Abi döverler.
Bak kurgu değilmiş abi. Gör kanıt.
Dayak.
Beni böyle belime atladılar böyle diziyle böyle ringin üstüne çıktı.
Dayak.
Kat diye.
Tamam.